EGO Genel Müdürlüğü Ulaşım Planlama ve Raylı Sistem Dairesi Başkanlığı, Metro İşletme Şube Müdürlüğü, CRRC ZELC Trenleri için Teker Değişimi Hizmet Alımı İşi ihalemize hoş geldiniz. Öncelikle yaklaşık maliyetimizi açalım. Yaklaşık maliyetimiz 13.724.000 Türk Lirası. Teklif veren isteklileri inceleyelim. İhalemize iki istekli firma teklif vermiş. Birincisi Acarlar Dokuma Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Firmanın teklif tutarı 8.030.000 Türk Lirası. Teminatını, geçici teminatını kontrol edelim. 50.000 Türk Lirası uygun mudur?
Uygun.
Uygun.
Hı? Bir dakika. 50 bin.
500.000.
Hı. Uygun.
500.000 Türk Lirası uygun mudur?
Uygun. Uygun.
Uygun. Vergi borcu ve SGK borcu EKAP tarafından kontrol ediliyor. Yasaklı durumuna bakalım. Firmanın herhangi bir yasağı bulunmuyor. İkinci istekli firma Toyka Elektromekanik Mühendislik Müşavirlik İnşaat Makine Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Firmanın teklifi 8.176.000 Türk Lirası. Geçici teminatını kontrol edelim. 300.000 Türk Lirası uygun mudur?
Uygun.
Uygun.
Vergi SGK borcu EKAP tarafından kontrol ediliyor. Yasaklı durumuna bakalım. Firmanın herhangi bir yasağı bulunmuyor. Kaydedelim. İhalemizin birinci oturumu tamamlanmıştır. İkinci oturumu EKAP üzerinden istekli firmalara iletilecektir. Katılımınız için teşekkür ederiz.